Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte bu hacker kanalı ve bugün sizinle birlikte okuldan kaçış oynayacağız. Bir tane polisten hapishaneden kaçma seri vardı. Part 1'ini, ikincisini daha çekemedim arkadaşlar. Bu da yapımcının yeni oyunu, ikinci oyunu. Bunda da kolay zor var. Bu sefer yine kolay oynayacağız. Bu arada arkadan bir uğultu duyulabilir çünkü misafirlikteyiz. Özür dilerim. Ben bir gün hocayla dalga geçiyordum. Hocayla böyle şöyle konuşuyordum. Hoca sonra yanıma geldi. Oğlum sen ne yapıyorsun dedi. Hocam dedi öylesine konuşuyoruz dedi. Benim müdürün odasına çıktı. Müdür de benim ağzıma bir vurdu. Ardından Allah rahmet eyledi işte. Evet, alarmı kapattık. Evet, alalım. Hocam çok güzel oyundu. Neyse gidelim, devam edelim. Evet, hemen havalandırmaya çıkacağız ve abi iyi misin? Hayır! Oh, götüme baktı. Neyse burayı geçemeyeceğiz diye duruyor da bismillah. Hadi içinizden bildiğiniz duaları okuyun da gebermeyelim. Ha dur lan, şöyle yapabiliyor musun? Dua etmemize gerek yokmuş gebermek için. Ha sonunda. Bu oyun geçen oyunda Part 1'in sonunda şu an bir tane rüzgardan kaçma yeri vardı. Rüzgar arkadan jeneratör açıktı. O jeneratörden açıktı ve koşarak şey yapmamız gerekiyordu. Atlamamız gerekiyordu. Orası bayağı zor yapmışlar. Hele zoru nasıl olacak onu hiç bilmiyorum. Hele lazerlidir orası zorda. Hiç görmedim ama <laughs> bir tahmin işte. Arkadaşlar bunu da belki partlı yaparım ama süreye bağlı. Çok uzun yapmak istemiyorum çünkü sonra siz sıkılıyorsunuz. Evet geçtik. Hocadan kaçacağım. Aman okuldan buralara düşeceğime oh evde test çözeydim daha iyiydi lan. Aha şeyleri açtık. Neyse bilmiyorum bunları. Arkadaşlar yanlışlıkla elim durdura gitti. Affedersiniz. Neyse devam edelim. Evet. Şimdi buradan geçelim.
Sen bir daha benimle konuşayım.
Arkadaşlar annem geldi içeri de ben orayı YouTube'dan keserim. De öldük. Ya yine mi başlayacağız en baştan? Of.
Çalışıyormuş ya lan. Ben kapatmaya çalışıyormuş. Ya bu oyunun müziğine ben ya. Ha, müzik durdu sonunda, şükür şükür şükür. Şükür. Taş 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 taş. Çok güzel çıkıyoruz. Hayır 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 hayır. Please please. Hayır, al beni. Almadı. Hayır hayır hayır. Oh, kafam ezdi. Allah seni. Bırak bırak. Oh, kafam. Hop. Niye bura kırmızı oldu? Nereye geldik? Allah'ın aman aman nerelere geldik böyle? Dur şunu alacağım bir. Oha, çok güçlüyüm ye. Dur şunu oyarlayayım, buraya koyayım bari. Şurada çünkü şey var. Vent var. Merdiven var burada böyle ben. Ya bunu bir koyayım. Dur şöyle yaparsam hedeflerim en yan buraya bırakacağım. Yamuk bıraktım ama bence iyi oldu. Hayır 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 hayır. Düşmek yok beyefendi öyle. Hayır. Allah. Bir tane de kova ekleyelim de. Koşturalım. Ben çıkarım. Hayır. Ayağımıza tüküreyim ben ya. Ayağımız kırık mı? Bir şey mi? Anlamadım. Ha sonunda. Anne! Babaanne! Teyze! Kayınçom! Yardım edin!
Lan hocamız uyuyormuş lan. Hocamızı uyandırmamamız. Hemen yavaş yavaş sıyırayım, sıyırayım. Hocam Allah sizin belanızı versin. Hocam gidin hocam. Siktir. Aman hocam gidin ne olur hocam. Hocam şişman olmuşsunuz. Direkt bitireceğim. Hocam zil çaldı, hadi derse girelim. Hocam zil çaldı, bizim dersimiz beden, niye kovalıyorsunuz nöbetçi hocam? Hocam gelmeyin hocam. Hocam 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 yapmayın hocam. Hocam hocam hocam. Kapak olsun size hocam. Neyse devam edelim. Devam ki. Devam edelim. Hop şunlara da çıkalım. Birisi zile bastı yine. Arkadaşlar eğer bunu severseniz yine aynı diğerinde olduğu gibi part 2'yi yapacağım. Çünkü bayağı bir uzun bir obiymiş bu. Onu öğrendim. Çünkü çok uzun ve çok zor. Kolay olmasına rağmen. Hard nasıl olacak onu bilmiyorum. Ama bu videoya 20 like gelirse zoru çekeceğim. 15 like gelirse de ikinci part 2'yi çekeceğim. Hatta sizin için bir kıyak yapıyorum, 5 like alıyorum. Ve geberiyorum. Çok güzel geberiyoruz ha. Bismillah atladım. Bismillah atladım. Ya atlayamadım. Aa, ya, hocam burayı kim yaptırdı böyle? Müdürün... Dur bakalım. Mimarın çocuğu mu yaptırmış galiba burayı? Çünkü niye diye sorarsanız çok dengesiz lan buralar. Mimarın çocuğu yapmış, çok belli. Bir yaşındaki çocuk bile daha iyiymiş. <laughs> Arkadaşlar ben orayı bir geçip geleyim. Arkadaşlar sonunda 5 deneme 9999 denemeden sonra geçebildim. Burada da ölürsem yeter. Hoca. Geçtim. Geçtim, vurma sakın. Aferin sana. Bu ne geçiyor? Ha, yenisini getiriyorum. Sağ mı la? Gidiyor. Irmağa gidiyor. Ay. Aa, hiç tutturamadım.
Tutturdum. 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 Tut bunu da tutturayım yeter. Hadi. Helal lan. Evet. Ah, burası saçmadır. Ya burayı YouTube'da gördüm. Çok zor. Şurası. Basketboldan basket atacağız. Basket at top. Hemen böyle oluyor işte. Yok, tek de yemedim. Orada hocamı gördüm ben. Ne? Ya öyle mi atarsın? Bismillah. Hasbiyallah. Hadi girersin, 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 girersin. Ha, yarısını da götürüyor ama ben ne yapacağım, böyle bakacağım. Böyle bir daha böyle varsa ben burayı part giderim. Girdi girdi abi ya. Oyunun yapımcısına ben tüküreyim artık. Ya oha! Azıcık daha yukarı değil. Ya oradan girer. Oradan düşer girer. Ne oluyor ya?
Da gir açın. Arkadaşlar video bayağı uzayacak. Nedir ben neydi bunun part 2'sini yapacağım maalesef yine. Özür dilerim ama part 2'yi yapmak zorundayım çünkü bayağı uzayacak. 30, yarım saat sürecek gibi duruyor. Biz de geçemeyeceğiz kesin. Neyse. Bu videonun da sonuna geldik. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı ve yorum yazmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.